Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Köpeğimi aldım, böyle bir dağa doğru gidiyorum. Haydutu alacaktım bugün arkadaşlar. Fakat o da sahiplendirmiş. Çünkü yeni köpekler yavrular aldığı için onu sahiplendirmiş. Keşke onunla bir video daha çekseydik haydutla fakat olmadı. Nasip değilmiş. Gel oğlum gel. Arkadaşlar buralardan da bir ağır koku falan geliyor. Şu karlardan doğru. Burada da bir tane alacak karga var. Normalde böyle hayvanlar leşe falan gelirler. Bakalım yine mi tilki ölmüş? Çünkü bu sene bayağı bir tilkiler ölmüştü. Öf, bayağı bir koku geliyor arkadaşlar yukarıdan. Polat'ı açacaktım fakat açmayacağım. Çünkü leşe giderse köpek hasta olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar koku gittikçe ağırlaşıyor. Şuralara böyle bir bakalım. Polat da kokuyu aldı. Gel oğlum gel. Gel oğlum. Acayip bir koku var. Öf. Arkadaşlar gerçekten bayağı bir ağırlaştı koku buralarda. Köpek de zaten kokuya gidiyor şu anda. Nerelerde ölmüş ki bu tilki böyle? Büyük ihtimalle tilkidir çünkü. Öyle şey değil. Nereye bakıyorsun oğlum? Gel Polat gel. Aa arkadaşlar tilki galiba. Ama yok. Üf. Kokuya bak ya. Arkadaşlar kurt. Bu kurt burada. Nasıl olur ben de onu anlamış değilim şu anda. Polat dur. Üf. Gel oğlum gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi derisi artık morarmaya da başlamış. Bu hayvan nasıl buraya gelmiş böyle olmuş onu da çözmüş değilim. Dur oğlum.
Arkadaşlar şu anda nefes almakta zorlanıyorum. Çünkü çok büyük bir ağır koku var. Ağzımı kapatayım arkadaşlar, yakın çekim alacağım. Kafa yapısı falan çok büyük. O kadar küçük bir kurt da değil. İşte arkadaşlar bir de diyorlar ki Türkiye'de böyle büyük kurt yok diyorlar. Görüyorsunuz kurdu. Kafa yapısına bakın. Gerçekten inanılmaz büyük. Bu hayvanı nasıl olmuş böyle, bir de bu taraftan bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar diğer taraftan yemeye başlamışlar hayvanı. Büyük ihtimalle kargalar veya tilkiler falan yemiş. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu kurt buradaki kurtların sınırlar içine girdiği için denk getirip öldürmüşler bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok büyük bir kurt. Bir de Türkiye'de böyle büyük kurtlar yok diyorlar. Alın size kanadı, bir de derisi falan üzerinde yokken bilene devasa bir şey. Gel oğlum gel. Benim köpeğim Anadolu çoban köpek olmasına rağmen arkadaşlar kurttan hiç çekinmeden geri gelmez direkt gitti, kokladı, ölü olduğunu anladı. Çünkü çok ağır bir koku var arkadaşlar. Köpeğim bunu anladığı için bir şey yapmadı. Arkadaşlar komşumuz beni aradı. Ben de ona köpeğimi gezdirdiğimi falan söyledim. O da şimdi gelecek, kurdu o da merak ediyor arkadaşlar. Geldiği zaman tekrardan devam edeceğiz. İlker de geldi galiba arkadaşlar. İlker gel. Ne yapıyorsun?
İyidir abi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Ben de köpeği gezdiriyordum işte burada. Kurdun leşine denk geldik. Sen köpeği tut da fazla yaklaşmasın. Kokudan hasta olabilir. Görüyorsun.
Gördüm abi. Yavru bir şeye benziyor ama.
O
Bayağıdır burada beklemiş belli.
Ya bunun üzerine bayağı karlar yağmış, yağmur, ne bileyim yani bayağı bir şeyler olmuş. Diğer tarafından da zaten hayvanı alttan yemişler.
Polat gel.
Bak bu taraftan yemişler. Bağırsakları falan.
Belli abi, bu uzun zamandır burada belli. Tüylerinden falan.
Hayvan.
Ya o kadar bak patilere falan bak.
Polat ne yaptı abi ilk görüşte?
Ya böyle benim köpeğim zaten kangal değil. Ben öyle bir şey hiç zannetmiyordum. Gelir gelmez böyle bir kokladı zaten. Ondan sonra dolandı gitti. Alttan geldiğimiz zaman zaten Polat bayağı bir kokuya beni getirdi.
Anladım abi.
Şunun kafa yapısına baksana ya.
Sana abi.
Genişlik menişlik olsun yani ne bileyim.
Yavruya benziyor, boyu da fazla. Yok ama kafatası büyük.
Çok büyük. Yani şu.
Ayak yapısı olsun.
Ya benim tahminlerimce bu kurdu başka kurtlar tarafından öldürüldü. Çünkü bazen geliyorlar diğer kurtların bölge sınırları içine girdikleri zaman diğerleri de pusuya düşürüp direkt öldürüyorlar yani. Yani burada öyle
Zaten
diyemem ki yani diğer köpekler tarafından boğuldu. Çünkü kızandaki köpekler zannetmiyorum bu kurdu öldüreceklerini falan. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
vallahi abi büyük ihtimalle öyle, bir de alt tarafından bir şey parçalamış hayvanı, yemiş yani.
Ya büyük ihtimalle tilki falan yemiştir onu ya da kargalar, şahin, kartal.
Büyük ihtimalle. Şimdi kurt sürüsü gelse bu şekilde kalmaz.
Ya kurt sürüsü,
Kafatasına kadar hayvanı yerler.
kurtlar zannetmiyorum kurdu yiyeceklerini.
Parçalarlar.
Yani ben öyle bir şey daha önce de duymadım. Ama köpek falan yiyorlar.
Bayağı beklemiş ama ya. Bir de bayağı kokusu da ağır.
Ya zaten bak
Kötü kokuyor bayağı.
diş yerleri belli, görüyor musun dişlerin yerlerini?
Bir şey tutmuş aynen. Bir de bayağı beklemiş. Kokusu da ağır.
Ben dayanamıyorum da artık. Polat.
Polat gel.
Polat'ın hiç yanaşacağını zannetmiyordum arkadaşlar. Gelir gelmez zaten böyle bir kafasına doğru kokladı. Ondan sonra bastı gitti zaten, öldü olduğu anlıyor zaten köpek. Çok ağır bir koku da var zaten. Yavaş yavaş gidelim istersen. Çünkü bayağı bir ağır koku var.
2 hafta sonra bir daha gelir çekeriz olmadı.
O zamana kadar
Ne olmuş ama belki.
ne olur ne olmaz bilmiyorum ama
Büyük ihtimalle kurt ya da tilki yine gelip yiyebilir.
yiyebilir aynı. Zaten geldiğim zaman şu yukarılarda alacak karga falan vardı, o zaten leşçil hayvanlar bunlar. Bayağı bir yerler onu.
Evet arkadaşlar. Geldik. Köpeğimi gezdirirken kurdu falan gördüm. Öyle fazla istediğimiz görüntüler değil fakat yine elde ettik bir şeyler. Foto kapağını zaten yakında alıyorum. Kanalımız da gün geçtikçe büyüyor arkadaşlar. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizden. Bugünlük bu kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.